Bıktım lan. Hiç yemedim ben o Dubai Chocolate. Nasıl Dubai Chocolate diyenler var mı? Dubai Chocolate olanlar.
Sana zahmet spor yapıyorum. Tamam.
Bu, bu kim bu? Hangi adam? Abi K S I bir tane daha şarkı çıkarttı. Şarkı hiç, hiç hissettirmedi, fark ettiniz mi bu arada? Kim abi bu adam? Bismat ne yapıyorsun?
Sa abi Tuandıl Dingil bayağıdır uğramıyordum, nasılsın?
Vandil Dingle. İyi.
Merhaba abi.
Elsiva iki gördüm, modum düştü ya.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi vallahi senden.
Aa oğlum yavaş dedi değil mi?
Allah iyilik versin.
Ha. Hatırladım ya.
Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Konuşamayan bakkal.
Allah aşkına siz görüşte daha iyi olur.
Allah iyilik versin.
Bu adama niye gitmiş ki?
<laughs>
Senin işin mi vardı abi?
Hüseyin Aktepe'yi almış oğlum yanına.
Abi şimdi sabahleyin börek alıyoruz ya.
He.
Börekle biraz uğraşıyoruz tabii, temizliği
Abi sence Taylan'ın videoları amatör porno filmleri gibi değil mi?
Yok.
memizliği.
Hı hı.
E haliyle onları yapıyoruz, uğraşıyoruz yani. Uğraşmadan ekmek yok.
Onları yapınca faydası yok.
Tabii. E şi, şimdi işte temizliği yaptıktan sonra saat on on bir gibi gidiyorum ben.
Mola.
Oğlana bıraktım zaten burayı, al dedim sen ne yaparsan yap. Ha ben yardım ediyorum.
Akşama kadar bir...
Yani sabahlar börek alıyor bir iki yüz kadar. Onları bitirdikten sonra ben gidiyorum. Al dedim hani sen ne yaparsan yap. Oğlana bıraktık.
Ben de çalıştım market işinde, sabah saat altıda kalk, kalkardım, yedide giderdim. Akşamda e, on ikiye kadar.
Vallahi ben sabah
İki, iki buçuk T L de para alırdım.
aşağı yukarı yirmi sekiz otuz seneye yakın oldu emekli olalı. Sabahın dört buçuğunda kalkıyor. Dört buçukta kalkıyoruz. Alt, biraz spor yapıyorum, bilmem bir şey yapıyorum. Ondan sonra oğlan geliyor, alıyor beni buraya getiriyor.
He, spor da var yani.
Spor da yapıyorum yani.
Evde yapıyor. Kendi özel sporu var onun.
Evde.
Vallahi.
Evet. Yap yapmadan olmuyor abi, sporsuz olmaz.
Baba dur ben Pardon, geçeyim mi? Kendi özel sporu var adamın.
Baya böyle sporumuz var.
Bu yakınlık çok abi.
Çalışıyorum yani saat aşağı yukarı bir saat kadar falan. Bir saat öyle bir yarım saatte kitap okuyorum. Oğlan geliyor altıya on geçer gibi. Geliyor ondan sonra alıyor geliyor buraya.
Yaşını bağışlar mısın abi?
Ee, yaşım yetmiş yedi.
Vallahi.
Vallahi.
Oo.
Kamera yakınlığından ben rahatsız oldum amka.
Yemin ederim vallahi bak, ver elini öpeyim.
<laughs> Estağfurullah abi, kırk sekiz, kırk sekiz doğumluyum.
Hiç, hiç göstermiyorum bak.
Ama yemin ediyorum var ya,
Hiç maşallah.
Oha lan dayı harbi genç duruyor bu arada.
Ben de öpeyim abi.
daha doğdum doğalı hiç yani hep Çalışıyorum. Allah da beni hiç sıkmadı.
Harbi.
Ama çalıştım. <clears throat> Biz firmada çalıştım.
Hı hı.
yirmi dokuz sene.
Sen abi çıkmak istemiyor musun? Çekmez istersen.
Yok yok, problem değil. Ben hani e, rahatsızlık
He tamam.
yirmi dokuz sene bu
vermeyeyim diye arkasından
Yok,
firmada çalıştım.
geçtim. Yani
rahatsız olma, dükkan sizin abi.
Sen peki bu zamana kadar hep bu şehir şehir hayatında mı? Yani hiç göstertmiyorsun ya.
Abi bir bak
Hani bana sorsan derim ki abi elliye yeni gün almışsın derim.
bin dokuz yüz altmış üçte geldim ben buraya. Bu gördüğün yahanelerden bu tarafta ev yoktu zaten. Hiç ev yoktu.
Maşallah ya.
Ama hiç durmadan gece gündüz çalıştım. Allah da bana verdi. Hiç sıkmadı yani. Kimse de diyemez ki bana beş kuruş borcum var diyemez. Allah'a Allah'ıma çok şükür.
Burası abi ka- kaç yıllık bir bakkal?
burası otuz senelik.
Burası otuz senelik. Şimdi firmadan emekli olduktan sonra bilen kahvede dedim oturacağım ama. Burası benim evdi. yirmi sene burada ev olarak oturdum. yirmi sene sonra orayı yaptım. Burayı da yaptım. <laughs> Burayı da yaptım. Yani hala yani şimdi şöyle diyeyim yani. Eğer çocukluğumdan anlatacak olsam yani defter almaz benim yani. Çok şeyle.
Peki sen abi e, bu işten önce yaptığın başka bir meslek var mıydı esnaflıktan önce?
Abi esnaflıktan önce aşağı yukarı dedim ya bin dokuz yüz altmış üçten önce çocuğuken daha ben o ben esas Karaman'ın köyündenim. Yani anlatacak olsam yani çocukluktan beri başımdan geçenleri. Ha, İzmirli değil.
İzmirli değilsin değil mi?
Karaman dedi.
Karaman'ın.
Karaman.
Konya'da.
Karaman'ın koyunu.
Ha, Karaman'ın ada köyündenim ben ama bin dokuz yüz altmışta çocuğuken on yaşındayken geldim buraya.
Ha şey, ama şeyden geliyor. Çocukken geliyor. on iki bu yaş on üç on iki yaşındayken tek başına gelmiş buraya.
Tek başıma. Ana yok babadan.
Adam yetmiş altı yaşındaymış.
Validem anında karnında alıptayken babam ölmüş. Ondan sonra valide de biraz kafası biraz yani şeydi yani böyle sara falan tutuyordu.
Mekan cennet olsun.
Ondan sonra orada biraz kazada çalıştım. Burada bir hemşerimiz var. Buraya gelmişti.
Dayı yirmi dakika boyunca konuşur mu sizce?
O dedi ki ya dedi Mustafa dedi sana burada para veriyorlar mı? Yok dedim ne parası ya? <laughs> Karın tokluğuna çalış. Sen dedi İzmir'e gelirsen hani iyi kötü dedi bir şeyler hani para alırsın dedi. Geldik o zaman. Geldik de nasıl geldik? Yani geldiğimi anlatsam doksan kilometre köyden karda, kışta, Ramazan.
Öyle çalış çalış kendi düğününe kadar her şeyini kendim.
Abi Testo neden M M O R P G karakteri secer gibi misafir getiriyor?
Hep kendime kimseden bir kuruş, bir kuruş kimseden.
Neye göre seçiyor acaba?
Abi gençliğinde saçların sarı mıydı?
Gibi videolu saygılar.
Efendim?
Şu, şu eski fotoğraflarından bir tanesi şu ya.
He.
Şu.
Gençliğinde saçların sarı mıydı? Öyle gözüküyor.
Yok. Hafif sarıydı.
Sarışın değil mi?
He, hafif sarışındı, sarışındı.
Var biraz.
Sonradan ağardı. yetmiş yedi yaşına geldim. Neler çektik ya.
<laughs> Arkadaşım.
Affedersin eşeğin yağı gibi oldum. üç metre kolon döküyorum ana yolun kenarlarında. Pardon kızım. Ana yolun kenarlarında böyle Ondan sonra dedik böyle olmayacak. En iyisi bir sanata girelim. Bir soğuk demirciye girdik. Orada dükkanda yatıyoruz.
Ya video mu bu? Videoda mıydın? Ha, bir daha çekelim.
Bir denizli çocuk var. Ondan sonra bir yarım ekmek alıyoruz. Çeyreği ona, çeyreği bana. Biz sana yani bir ay idare ediyoruz.
Ama şu anda öyle kaynakçılar, demirciler çok kazanıyor. Sizin zamanınız azmış ki
Şey,
Ama
öyle yarım yarım alıyormuşsunuz.
Geçelim de fotoğraf çekelim.
abi işte yarım yarım ben.
Ki yarım yarım şimdi senin işin ağırlıklarla demirci şuydu buydu.
Evet.
Normalde sizin çok yedirmeleri lazımmış. Güçten kuvvetten düşmeyin diye.
bir araya girebilir miyim abi?
Günümüzde öyle yani.
Evet.
Evin üst üst tarafta mı?
Yok yok, evim başka yerde.
Yok, evim başka yerde bizim.
He.
Burada.
Genelde bakkallar öyle oluyor ya, alt taraf bak.
Yok yok. Şimdi benim burası evdi. Ev olunca, sanayi olunca bütün burayı evi çevirdim ben burayı.
Hı hı.
Dükkana çevirdim. Dedim ya.
Burası kira mira değil yani. Senin tamamen.
Değil değil.
Ha, çok iyi.
Dedim ya.
Burası bizim eski ev ya.
Emekliye ayrıldıktan sonra dedim kahvede oturacağım ama.
Burada da olmuş üstünden. Burada evken buralar sanayi değil, hep evmiş eskiden.
He.
Sonradan değişiyor. Yani.
Kahvede oturacağım ama dedim burası sanayi olunca dükkana çevirdim.
Evet.
Ulan dedim hani yüz kişiden dedim on kişiyse geçer buradan o arar.
İşler nasıl abi peki?
Vallahi işleri ben artık oğlana bıraktım. Bana yardım ediyorum. Öyle iyi yani işte bir çorbasını çıkarıyor, gönderiyor.
Abi Dale gireriz değil mi abi, ofis falan yani.
Ben zaten emekliyim. Al dedim her şey senin olsun.
Toplanalım diye dedim ben.
İstemiyorum ben bir şey.
Toplanabilirsek gireriz.
Bir de evim var iki katlı.
Ofis mofis dale.
O da şeyde Aydın Mahallesi'nin ilerisinde.
Dale.
O arada kızım var bir tane. O da üst katta oturuyor. Ben alt katta. Dört tane torun var.
Vallahi yetmiş yedi yaşında hayattan hala on sekiz yaşındaymış gibi keyif alıyorsun.
Evet. Heh. Ayıp ediyorsun abi.
Vallahi.
Çalışıyorum ya.
Abi bak bak bende nefes darlığı var sigaradan dolayı bazen.
Heh. Evet. Yok sigara içmiyorum abi.
Abi yemin ederim
Hiç içtin mi?
Sigara yok, kumar yok. Hap.
güreşçi gibi bir, bir spor yapıyorum.
Kesinlikle öyle her, her zaman hap kullanmıyor. Hap map kullanmıyor.
Sigara içip mi bıraktın, hiç mi içmedin?
Yok. Yok öyle hiçbir şeyin müptelası olmadım.
He, anladım.
Nasıl oldu? Mesela düğünde bayramda kıramadığımız bir arkadaş varsa
Arka...
Hı hı.
öyle ekstra içmişizdir. Ama öyle hiçbir şeyin müptelası olmadı.
Nasıl aynı adam abi?
İçmedim yani.
İşte arkadaş ortamı fazla yokmuş.
Oğlum da içmiyor.
<laughs> Genellikle arkadaşlar düşürüyormuş ya.
<laughs>
<laughs> Arkadaş fazla edinmemiş.
Evet. Yani.
Gözler kaç numara abi?
Abi ben şimdi şu gözümü ufacık çocuğuyken birini kaybettim. Bu yok, bu gözüm yok, bu gözüm protez.
Birisi protez onun gözü.
Gerçekten mi?
Evet, bir tanesi
Sağ gözün mü?
Tabii çocuk. Evet, çocuktum.
o protez, ötekisi normal şey.
Dedim ya validenin biraz aklı gelir giderdi. Giderken dedim bu ellerinde su şeyler vardı. Atıver dedim. Aldı oradan bir ciğenek şeysini, cıvkınını bir verdi buraya. Şurada belli zaten kaşımın üstünde.
O belli süre sonra ameliyat ettik, aldırdık biz Peki.
He, gözüm gitti gitti buradan.
Nasıl ya?
Sağ gözün hiç görmüyor mu?
Hiç görmüyor abi. Çünkü protez var.
Protez var, gözü aldırdık biz içinden, yok içinde.
O buradayken bir iki sefer ameliyat oldum.
Bizim bir komşu var, plastik gibi koyuyorlar.
Evet.
Yani şimdi şeydi, bir ara vardı önceden de sonra belli süre sonra iyice gidince şey oldu.
Değil mi?
Evet.
Bizim
E, biz onu ameliyatla tamamen aldırdık. Hiç daha öbür göze zarar veriyormuş.
Aldırdım çünkü öbür gözde dedi gider dedi.
Yeni şey yaptık.
Sen mesela dünyayı nasıl görüyorsun şu an? Yani.
Dünyaya Allah'a çok şükür görüyorum. Bir tek gözle görüyoruz işte.
Yok ya, bu taraf karanlık mı?
Yok. Ben de alıştığımızdan çocukluktan beri
Herkesin aklındaki soru harbiden ha.
normal görüyorum.
Böyle değildir ya. Gözünü kapamışsın gibi değildir.
Beyin alışır ona ya.
Abi Testo'nun video çektiği adamları bir araya toplasa YouTube Türkiye tarihinin en enteresan içeriği
Burnunu da sürekli görüyorsun ya.
Normal görüyorum.
olurmuş.
Yok.
Ya engellemiyor yani.
Allah çok şükür. Hiç engellemiyor yani. Çok şükür. Bu zamana kadar engellemediğine göre.
Alışmış o ya. Ama bazen belli olmuyor. Bir şu taraftan sol vuruyor bile sağa sola böyle bazen böyle.
Ha, şöyle oluyor. Nasıl oluyor biliyor musun? Şöyle çok yakın iken geçerken hani biraz tabii böyle şey olunca yakınken böyle vuruyorum bazen araya kurtarlar.
Araba falan kullanamazsın o zaman.
Ya araba ku, ku, zaten bu
Kullanmıyor kullanmıyor.
Kullanamaz.
kullanmıyorum. Neden? Dedim hani keşke alsaydım çocukken bir tane.
Bir dönem verdiler ama
Almadım var ya.
Ben hemen tuvalete gidip geliyorum.
göz için ehliyet göze ehliyet veriliyor.
Yemin ediyorum köpekler gibi pişmanım affedersin. Arabayı almadığıma.
Ehliyet almadığın için.
Neden? Keşke bir şey arabası alsaydım. Hadi vermezler diye. Belki dedim gücümüz yetmez. Ondan sonra almadık. Halbuki arkadaşlar gitti aldılar sakat ehliyeti, mehliyeti mesela aldılar o zaman. Ben şimdi almadığıma o kadar pişmanım ki.
Evet.
Peki benim merak ettiğim bir soru var.
Evet buyur.
Şimdi senin gözde de sorun varmış ya. Normalde benim gözde de bir sorun var da.
Evet.
Ama şimdi Allah benim gözlere böyle bir sıkıntı verince benim kulaklar daha iyi duymaya başladı.
Evet.
Sesleri falan daha net alabiliyorum mesela.
Evet evet.
Müzik dinlediğimi farz et. Kapının önünde birisi, o saatte birisi yürümeyeceğini, yürümeyecek ya mesela. Gece saat on iki bir.
Tabii tabii.
Biri yürürse ben onu müzik dinlememe rağmen duyabiliyorum.
Evet. Evet.
Çünkü onun oradan geçmeyeceğini bildiğim için oradan bir ses geldiği zaman direkt algılıyor.
Tabii. Algılıyor.
Sizde de var mı öyle bir şeyler?
Ya öyle bir şey şu anda yok herhalde.
Vallahi öyle pek bir şey yok.
Niye yok? Kulağı biraz zor duruyor işte. Biraz ağırlık var kulağında.
He, biraz ağır du- du- duyuyor diyorlar bunlar. Oluyor haliyle tabii yaş yetmiş yedi abi.
Abi yaş ilerlediği için
Evet.
Ama duyuyorum bak onun her dediğini.
Şimdi kolay değil. Duyuyorum canım onu o kadar.
<laughs>
o kadar duyuyor da bazen şey yapıyor.
He, o kadar değil. Bazen bu hani börekte adam tırıt geçiyor içeriye.
Kendi söylüyor.
Börek diyor ama börek ama sen ne istiyorsun? Bizde kırk çeşit börek var. Ne peynirli mi istiyorsun, şeyli mi istiyorsun, kaç tane istiyorsun?
Evet.
Adam fır geçiyor börek ver diyor.
Şu an var mı börek?
Börek bitti.
He, sabahtan bitiyor değil mi?
He, bitiyor böyle saat dokuz.
Ya
Özel bir soru sorabilir miyim?
Tabii abi.
Mesela burada sonuçta bakkal sahibisin.
Evet.
En sevdiğin atıştırmalık bisküvi hangisi? Ya da yer misin? Hoşuna gider mi?
Abi şimdi hepsini severim. Hoşuma hangisi gidiyorsa ondan yerim. Yani, yani favorim diye bir şey yok benim.
Favorin hangisi? Favori.
babam yemez fazla.
Ben ne bulursam
E sen yemiyorsun bunlardan.
Mesela tatlı falan dokunuyor mu sana o bakımda?
ya abi ha benim acıyla işim yok. İşim tatlıyla. Tatlıyı çok severim. Tatlıyı çok severim.
Ben çok tatlı bir insanım normalde.
Acıyı hiç sevmem. He, hiç acı sevmem.
<laughs> Ben...
He.
Benim favorim bu.
Evet, doğrudur abi.
Ne kaçırdım?
Yeni ismiyle Nero. Eski ismi Negro'ydu.
Evet, evet.
Zenci.
Aynen,
Evet.
Ne?
ırkçılıktan dolayı şey oldu.
Evet, evet. Ya şimdi
Ne? Ne?
yemek seçmem.
Irka mı girdi o? Metro ne?
Nero.
Mero.
Nero Negro yazıyordu. Zenci demek ya.
Nekro yeri Mero oluyor.
Hı?
Evet, niye ırka girdi?
A- Argo'da şey, ya işte siyahilere böyle bir şeydi.
He, bir harf var diye. Ha.
Ben onun hiç adı öyle bir şey bilmiyordum ya.
He.
Ben alıyordum, yiyordum sadece.
Var abi.
Çok kişi bilmez zaten onu ya.
Bilmez. Evet, evet. Ancak firma veya satan bilir.
Abi zaten
Satan bilir.
Zencilere hakaret alıyor ya o yüzden.
böyle şeylerden de bekleyemezsin ki öyle ırkla alakalı.
Evet, evet, evet. Evet.
Negro.
Ya Türkiye'de çok <clears throat> zenci kültürü yok aslında ama bizde
Evet. Yani şimdi işte
Favori bisküvisini sordum.
Ben
Amerika'da olsa belki haklılar da.
müsaadenizi istesem kapının önüne çıksam iki dakika olur mu?
Hile var mı?
Ben bir de soda alsam olur mu?
Olur. Olur olur al abi.
tabii tabii Abi ya ayıp ediyorum. Buyurun oturun bir şeyler için ya. Abi bir şeyler ısmarlayın.
Beypazarı var mı abi? Bey...
Beypazarı Kula'yla şey var.
Sarı
Sa- sarı kız da fena değildir.
Irkçılık yok abi.
Sarı kız var abi.
Sarı kız da var.
Al Efe aç abi bakalım hadi aç bakalım.
Bir dakika. Soğuk. İstiyorsanız şurada var, şu dolapta.
Daha
Tamam ben açarım.
Normal bu da.
Sen buradasın değil mi?
Bu ben.
Buradayım.
İyi ödersin. <laughs>
yok.
Normalde Beypazarı'ndan başka içmem ama Sarı Kız Beypazarı'ndan sonra ikinci favorim. Abi çok iyi ya Sarı Kız. O da çok iyi.
Evet evet. Ben de içerim evde. Alıyorum şimdi bazen. Ben öyle bir şey seçmem. Ne buldum onu yerim. Hiç yemek seçmem.
Eski topraklar öyle.
Evet evet. Ne buldum onu yerim.
Diyet miyeti yok.
Ha, yok yok. Yemek.
Ama zaten kilon da yok.
Evet, kilo da yok. Dedim ya.
Bak göbek möbek çok.
Yürüyüş yapıyor. Onlar ayağı
Çok az.
Abi bak kırk senedir iki kilometre gidiyorum ben, iki kilometre geliyordum.
ağrıyor gerçi de.
Ayağında sıkıntı var mı?
Ayağımda sıkıntı var biraz şimdi. E çünkü kırk seneden beri gidip geliyor.
Dizinde var, ameliyat oldu bir kere. Dizinde şey var.
Ee, ne var dizinde?
Ya şurada birdenbire kilitlendi burada.
Menisküs bir şey oldu, ona yap, yaptırdık ameliyat ama yine biraz ağrı yapıyor.
Cidden sıkıntı.
Birden buraya kilitlendi.
Bu ne ya?
Abi bu yaşta çok normal.
Evet. Bana hatta şeyde fabrikada ismini söylemezler. Atatürk derlerdi.
Vallahi.
Bir tane şey vardı, e, mühendisleri vardı da.
Vallahi. He, mühendisler dahi der, bazı şeyler Atatürk derlerdi. Çünkü
Çalışkanlık
çalış, çalış, çok çalışıyordum Allah'a çok şükür.
Şimdi Atatürk diye çağrılmak da onur verici bir durum yani.
Evet evet.
Gerçekten.
Vallahi öyle çağırıyorlardı. Çünkü çalışıyordum. Hala patron bile geldi yanaklarından öptü. Bin kişi, bin kişiyi toplar nutuk çekerdi bir saat. Aynayı arıyorsan önce aynaya kendin bak derdi. Kimse değil.
Böyle adamlar kaykaycı rapçi gibi giyinse nasıl olur diye düşünmeden
Şu televizyonun aynısı bizde vardı.
Evet.
edemiyorum.
Bak.
Evet, evet. Hiç yukarıda anten
Şov.
Birazdan buzdolabına gireceğiz.
şey yok.
Oğlum nasıl izliyorlar o televizyonu ya? Buzdolabının arkasına sığmış sıkışmış böyle. Benim benim abi.
Böyle işte bir o anteni o. Onunla çalışıyor.
Komşularla aran nasıl abi? Buradaki esnaflarla.
Ya benim kimseyle bir sorunum yok. Allah'a çok şükür. Herkesten memnunum. Ben de herkesten memnunum. Kimseyle bir sorunum yok benim. Herkesi severim. Severim. Herkesten memnunum. Ben de herkesten memnunum. Kimseyle bir sorunum yok benim. Herkesi severim.
Evet, evet öyle şeylerle dedim olmaz.
Soytarılarla.
O da onlar da demiş olmaz. Bir tane iyi sanatçı gelecek demiş. O gelmemiş, ayarlayamamış herhalde.
He.
Öyle muhabbeti çıkardı dediler.
Güzelsin ha.
Öyle kalktı
Saçlar
Sağ olun.
bıraktı.
maçlar var ya. Çok yakıyor ha.
Saçlar çok güzel bu arada.
Harbiden ya.
Teşekkürler.
Sen
Hep bir easter egg.
Yüzü de çok güzel.
futbol oynuyor musun?
Oynuyorum.
Oynuyor şeyde.
Bak.
Altay'da lisanslıyım.
Bu on işte oynuyor.
Belli zaten tarzından.
Ya gitti yüzmeye yüzmeye aslında devam etseydi Alsancak Yüzme Kulübü'nde yarış takımına falan almışlar.
Hatta dün maç vardı.
Yüzmeye, jimnastiğe gidiyor, yüzmeye.
Ya çocuğu suratına sokma ya kamerayı.
Hepsine gidiyor yani, judo.
Bes beslenmeye dikkat ediyor musun?
<clears throat> Ediyorum.
Yani buradan bir şey yiyor musun?
Ya hayır.
Bisküvi misküvi. Helal olsun. Ama canı çekiyordur arada ye.
Ya işte kahve içiyor, kahve içmeyi
Arada.
Ya şimdi
seviyor.
Kahve seviyorum.
<laughs>
Senin
Çay.
sabahleyin bizim oğlum ye.
ileriki yıllarda boyun artar.
Neden sakin ne varsa ye diyor.
Senden hem güzel kaleci olur.
Bu yaşta yese de bir şey olmaz zaten.
Ya kaleci
Hem uzun atlayıcı olur olur.
He. Yemiyorum.
Sol oynuyor.
Boya bak.
Oynuyor zaten ya.
Bo
Ben sol bekim.
Sol bek oynuyor.
Sol bek.
Ferdi Kadıoğlu oynuyor.
Solak mısın sen?
Yok sol, sağ, sağ ayaklı sol bek.
Ferdi Kadıoğlu.
ben de.
Ha öyle mi?
Sağ ayaklıyım. Evet.
Abi sence Nero Oreo çakması mı?
O zaman çok iyi. Gerçi sol ayağını da geliştirirsin ya.
Tabii ki de.
Hı hı. Evet.
Eşit kullanırsın. Ya futbolda solak oyunculara ekstra bir ilgim var.
Ben de sola.
Sen de solaksın.
Tabii canım.
Ben de.
Ben de sola.
Ben iki bin dörtte Gençler Birliği'nin altyapısı.
Ciddi misin?
Evet, dedem de solak.
Vallahi sola.
Şu an burada beş kişiyiz. beş kişiden bir, iki, üç, dört solak. Hani bilime aykırı şu anda. Sen abi?
Ben sağ.
Ben de sağ.
<laughs> O da sağlık aslında.
Yiğit toplanırsak girelim Dale.
Ama iki ayağıyla da oynuyor şimdi. İki ayağını da geliştiriyor.
Dün de anladık oyunu.
Ama büyük bir yetenek.
Buyur.
İki ayağıyla da.
Evet.
Tabii çekilelim.
Oğlum bu muhabbet ne ya?
Evet, İş bulma kurumu falan diyor ki mesela şu kadar
Evet, şimdi çocuk
Evet, evet.
eleman açığı var diyor.
Yani dedesinin şeyini de zaten
Ya ileride bakarsın.
Aranıyor diyor.
Yaşar çekmiş koymuş ya. Sonra öğrendikten sonra çocuk de şey için ben ileride
Beğeniyorlar abi, beğeniyorlar. Ama bir şey de yapmıyor. Beğenmiyorlar. Ben çünkü
Ama orada şimdi kendince haklı.
torunları falan hani hatıra kalsın diye.
Diyor ki benim üniversite bitirdim diyor.
Yoksa öyle bir iş bir, hani bir gelir amacı
Niye?
işler sorumsuz olunca da bir gün geliyor işe, iki gün gelmiyor.
çek, gelip çekiyorsun ya. Dikkat bak dedim yarın hani senin üstüne kaldı.
Para beğenmiyor.
Bizle ilgili bir şey yok ama yarın sonra bizden bir şey çıkmasın yani ondan sonra çok merak etsin tabii.
Para beğenmiyorlar. Ya ben eskiden bak
Diğer monitörü çıkart.
Şey çıkmaz ya.
yüz yirmi liraya yüz yirmi
Ben çok mekana gittim öyle. Çoğu
Hayır.
liraya demirciden çıktım.
vergisi vergi bile vermiyor. Mesela
yüz yirmi beş liraya fabrikaya girdim.
video
Neden girdim?
Ama ben de çok işte çalıştım. Çok paramı kestiler, vermediler,
adam yani hiç vergisi
Çok evraklar olan
dolandırıldım.
Doğru.
babam tam nizami ruhsatlarının hepsi
Doğru söyle.
Ben mesela bir yerde hem de ağır işlerde çalıştım.
şey vergi ekmek satış ruhsatı bile var. Yok kimse Bunlar eski ruhsatlar.
Adam on bir gün sonra benim sigortamı yapmış. Bak ben şimdi malulen emekli olabiliyordum.
otuz yıl yani otuz yıl önceki ruhsatlar.
Hep açıklarım var. Hep onların yüzünden.
Evet abi.
Girdi çıktı.
Ben söyle zaten en iyi sağ ayaklı sol bek şu an.
Şu de, burada dere var. Derede o dere var ya.
Merhaba.
Merhaba. Dere kum getiriyor. Sabaha kadar öyle öyle buranın kumunu edin.
Sohbet koyu.
Ya gerçekten vallahi
Biz de seninle muhabbet edelim.
Yine babamla kahveye gitmişim
maşallah diyorum, başka bir
Ha.
gibi ortam.
şey demiyorum.
Kahve derken bu kahveleri mi içiyorsun?
Ama
Evet.
Yok, şuradakilerden.
He, soğuk kahve.
Esas ben yani çocukluğumu anlatmam.
Sıcak çok sevmiyorum.
Başımdan geçenler.
Sıcak ben de sevmem.
Yani
Sen ne kadar böyle
Ben
soğuk daha iyi.
şey yani
espresso seviyorum ama espresso böyle satılmıyor maalesef.
Abi
Buraya geldiğimi anlatayım.
Makinesi lazım.
doktoruna Yılmaz cevaplar vermez.
Oradaki çektiklerimi anlatayım.
Popo doktoru lütfen bak.
Oğlum doksan liraya niye Popo doktoru attın lan? Popo doktoru ne lan? Abi bu gerçek olamaz ya. Hı?
Allah Allah. Adama soruyorsun, anal sorunu cevaplıyor. Makatı yaratılışı dışında kullanmak.
Defteri almaz.
Nasıl abi?
Bir gün akşama kadar sürer yani.
Azarlıyor ya. <laughs>
Ben ben, ben Ankara'dayım.
Ama evet.
Eğer İzmir'de otursaydım ebemi sana <laughs> ayarlardım yani. O kadar dedem olmanı isterdim ama. Vallahi bak tuttum seni.
Evet.
Gerçekten bizim mesela Ankara'da baktığın zaman elli yaşına gelmiş
Ne? Ne?
Az önce hayatının en iyi doksan lirasını harcadı.
ya. Yemin ederim çoğu hep elden ayaktan düştü.
Abi düşer.
Anal doktoru yollayarak.
Çalışmazsan düşersin elden ayaktan.
Onun da tabii payı var çalışmanın da, bilmiyorum yani.
Çalışmanın. Bak ben...
Mesela köye gidiyorum. On, oradakiler bile öyle yani. Hani köy havası almasına rağmen.
Evet. Evet, evet.
İşte vücut, hani çalı, ne demişler? Çalışan demir pasılmaz.
Işıllar.
Evet.
Işıllar demir ışıklar. Memleket neresi?
Benim mi? Bursa.
yirmi sene, yirmi sene. Ne aldığın paranın hayrını görsün, hiçbir şeyin hayrını görmez.
Ama şimdi karşındaki insan dürüst olmadığı zaman sen ne kadar dürüst konuşsan da o kendi gibi görüyor seni.
O öyle görsün. Sen gene dürüst ol. O ne görürse görsün. O onun sorunu. Senin sorunun değil. Yeter ki sen her şeyi bildiğin gibi dürüst yap. Allah yemin ediyorum her şeyi veriyor.
Oğlum ne kaynattılar ya.
Her şeyi veriyor. Sıkmıyor hiç. Her şeyi verdi bana.
E tamam sen gel şimdi. Burada sen de al sonra gidersin oraya.
Hiç dedim ya bak. İki katlı ev yaptım.
Abi yeter.
Sen de bu
Burayı yaptım.
Alo.
Ondan sonra iki, iki tane, üç tane düğün yaptım.
He olsun.
Ondan sonra oğlana ev aldım.
He iyi tamam.
Vida aldım.
Ama şu anda zor ya düğün falan. Eskiden biraz daha kolaymış ama.
Evet zor. Zor ama bu da bir büyük başarı yani öyle herkes öyle.
Tabii tabii.
Bak tek gözümle, tek göz, bu gözde yok. Okumam yazmam da yok. Bak ben her şeyi açık konuşayım. Neden? Hep kendi imkanımla öğrendim. Bak okuma yazma ben. Çünkü memleketimizde biz çocuk okul yoktu.
Tabii abi o zaman yok.
Yazdan yaza, bak yemin ederim yazdan yaza bizim köye bir araba gelirdi. Yazdan yaza. Onu da tomruk momruk taşırlardı böyle. Öyle gelirdi.
Bir de şimdi tek başına büyük şehire gelmişsin.
Ha? Ha?
Günümüzde olsa belki çocuk kötü yola düşecek yani. Onu diyorum yani.
Ha?
Sen işini tutturmuşsun.
Evet. Evet.
Askerliği yirmi dört ay mı yaptınız?
Altı ay yaptım. Gözüm sakattı ya.
He.
O zamanlarda altı ay vardı. Şimdi yok da.
Tabii tabii.
Ondan dolayı. Ama o zamanlarda yirmi dört yıl, ay şey yirmi dört <laughs>
Ha, yirmi dört yıldır da askerlik biz altı, altı ay yaptık. Bu şey ekim biçme makineler vardı o zaman, döver biçerler. Onların bıçaklarını yapıyorduk, bilmem ne yapıyorduk. Yani her şey yapıyorduk. Bir şey görmedik ki.
Bana benziyor yani.
Çalışmaktan başka bir şey yapamadık yani.
Beni başkalarına benzetiyorlar ya.
Aman rezil olmayalım, aman şey olmayalım derken
Tamam bu YouTuber'a benzetmiş yani. Sen meslek gereği
Baba, okul
kendimiz de
demek ki belli bir
maceralarını anlat.
bileme yani doğru dürüst bakamadık yani şimdi işin gerçeği bu.
meslektaşım var. Buyur abi.
E bu adam bunak gibi her söylenilene farklı şeyler söylemiyor.
Ama şükür. Her zaman şükür.
Hepsi rol muydu kalbim kırık.
Her zaman abi.
Kimseye ihtiyacım da yok. Paraya da ihtiyacım yok. Pula da hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Kaç?
Bu mahalle biraz tehlikeli mi?
Burası mı?
Hı hı.
Valla burası eskiden, ben burada yirmi sene ev olarak oturdum. Çok güzeldi.
iki yüz otuz bir.
Mahalleydi burası. Sonra sanayiye döndü. Affedersin iti de var. yetmiş bir buçuk millet var.
E şimdi sanayi kim, herkes gelir.
He, bu. Evet evet.
Bilemezsin de orada.
Burada altı tane kilidi, altı tane kilidi kestiler girdiler.
Hani mahalle olmadığı için zor.
Altı tane. Şurada bak.
altı yedi kere hırsız girdi dükkana.
Şu duvarı var ya, dolu tuğla burası. Şu iki rafın arasından deldiler girdiler.
Valla.
Vallahi.
Abi sigaralar falan çok çalındı eskiden, şimdi götürüyoruz.
He.
Alarm da var ama yine getiriyoruz. Şeyi. Geçen hafta bak, cumartesi akşamı camı kırmış bir herhalde.
He.
Alarm çalıyor, arayıp getiriyorlar. Camı kırmış.
Yani.
Belli ama bir tehlike var buralarda.
Var abi bu, ya dedim ya. yetmiş bir buçuk millet var.
Tehlike var da. Oğlum abi ortalık ülke bozuldu zaten. Ne bırakırsın?
Bir de bu yemin ediyorum
Her, her saniye her bir şey oluyor. Yolda giderken başına bir şey geliyor hiç.
Abi. Baba ne olur arabaya dönelim hadi. Öyle bir
altmış üçten beri
Alakayla
moda girdim ya.
buradayım.
bir şey oluyor görüyorsun.
Bir çivi çakmadılar memleket.
Maalesef abi.
Ülkenin şeyi yok yani.
Bir çivi çakmadılar, çivi.
Baba hadi gidelim tamam. Baba hadi.
Ya şurada İzban var. Şurada ana cadde var. Şurada var ya. Burası İzmir'in en güzel yeri. Şimdi burada gökdelenler olması lazım. Yok. Çöpten bak şu karşıya bakın. Çöplükten, pislikten başka alan bile ne yok.
Ya kentsel dönüşüm
Nerede
Evet, karşıda
bölgesi
Abi pislik.
oğlum buraya İzmir'de?
binanın içi
buralar gene de ama hiçbir şey yapılmıyor
He,
doldurmuşlar hep.
yani.
abi her taraf dolu. Git şöyle şuralara bir bak. Her gün yakıyorlar.
Bir daha babamla dışarı çıkmayacağım dedirten olay.
Bakan yok abi, bakan yok. Kim ne derse desin yok. Ya bin dokuz yüz altmış
Baba!
Yaşınız kaç dede?
Hani PlayStation'a oyun almaya gidecektik, ne zaman gideceğiz
üçten beri çivi çakmadılar diyorum sana ben ya.
Evet abi
Şurada
hadi ya.
bırak siyaseti.
gökdelenler olması lazım yemin ediyorum. İzmir'in en güzel yeri. Zemin sağlam. Şurada İzban. Burada ana cadde. Ya burada sanayinin ne işi var burada?
Affedersin. Orada. Şey, nece var abi dersin?
Sanayi sonradan geldi. Şimdi mahalle olarak geçiyor zaten.
He? Belli oldu ya sen de oraya yazık ya.
Mahalle geçiyor burası. Sanayi de değil.
Burası belli oldu abi dersin.
Ama bakan olmayınca öyle işte.
Adam öldü mü lan? Ben yapmıyorum arkadaşlar, hayır.
Şimdi gelelim videomuzun sponsoruna. Masaüstü bilgisayarım mevcut fakat çok seyahat ettiğim için bir dizüstü bilgisayara ihtiyacım vardı uzun süredir. M S I ve İnce Hesap bana M S I Vector on altı H X dizüstü bilgisayarını gönderdi.
İnciyi görenler
Bilgisayardan aşırı anlayan, merak eden, özelliklerini sayabilen biri değilim. Kusura bakmayın eğer yanlış söylersem. Nvidia GeForce R T X dört bin seksen on iki gigabayt ekran kartı, Ray Tracing ve yapay zeka destekli. En yeni oyunları yüksek ayarlarda oynayabilmenizi ve grafik yoğun uygulamaları sorun
linke tıklayınca Zikirmatik'ten basıyorlarmış bu arada, ben infoyu aldım ha. İnce Hesap linkine basınca birisi Zikirmatik'ten basıyormuş. Haberiniz olsun.
خبزه وطماط ووديت الطبيب.
Hala olmuyor musun? Evet.
S C B sıfır dört dokuz varsa.
<laughs> Başarılı chat.